Merhaba arkadaşlar, burada bir kilo üç yüz gram kıymam var. Kıymam biraz yağsız, yağlı kıyma olursa daha iyi olur. Tencereme iki tane orta boy soğanı küp küp olacak şekilde doğruyorum. Etim yağsız olduğu için bir tane tereyağı ekliyorum. E, margarin de olabilir. Bu soğan biraz farklı. Hem çok sert hem de e, sulu. Onun için ilk önce soğanı kavuruyorum. Soğanlarımız sarı renk alıp e, suyunu çekinceye kadar ilk önce soğanımızı kavuralım. Bir yemek kaşığı dolusu salçamızı ilave edelim. Biraz da onunla kavuralım. Kıymamızı alalım. Tahta kaşığın arkasıyla ezerek etlerimizi açalım. Etimizin pembeliği gidinceye kadar kavuralım. Bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı kaya tuzumuzu ilave edip şöyle bir karıştıralım. İçli köftelerimizin dağılmaması için suyunu iyice çekmesi gerekiyor. Yalnızca yağ kalması gerekiyor. Şu anda suyunu çekti. Üzerine doğramış olduğum bir tutam maydanozu ekliyorum ve karıştırıyorum. En son olarak doğradığım cevizimi ekliyorum. Ben evde yarım bardak kaldığı için onu ekliyorum. Bir bardak da olursa daha lezzetli olur. Şöyle bir dipten ağrı karıştıralım. Ocağımızın altını kapatalım ve tam donmasını bekleyelim. Dışı için beş su bardağı ince köftelik bulgurumuz var. iki buçuk su bardağı irmiğimiz var. Yarım su bardağı unumuz var. İlk önce bulgur ve irmiğimizi leğenimize alıyoruz. iki buçuk yemek kaşığı tuzumu da ilave ediyorum. Yoğurduktan sonra tuzuna bakarız, gerekirse atarız. Hepsini bir şöyle karıştıralım. Üzerine beş su bardağı ılık suyumuzu katalım. Karıştırarak bulgurumuzun her tarafının ıslanmasını sağlayalım. Sonra üzerine bir kapak kapatalım. yirmi dakika kadar bekletelim. Bulgurumuz iyice suyunu çeksin. Islanan bulgurumuzu şöyle bir karıştıralım. Yumurta kokuyor dedikleri için iki tane yumurtanın yalnızca beyazını alıyoruz. Üzerine yarım su bardağı unumuzu ekleyip güzelce yoğuruyoruz. Gördüğünüz gibi bulgurlarımız ezildi, sakız gibi oldu. Şimdi ben toparlayacağım. Bir saat bekleteceğim. Bunu bir günde bekletirseniz daha güzel açılıyor. Bekletirseniz buzdolabında bekletin, bulgurlarınızda eşkime olmasın.
Bir saat dinlendirdiğim hamurumu tekrar leğenime alıyorum ve güzelce yoğuruyorum. Bulgurum biraz suyunu çekmişti. Onun için yoğururken elimi suya batırarak yoğurdum. Yani yarım e, su bardağı kadar tekrar su katmış oldum. Toparlayalım. Hamurumu ben altmış eşit parçaya ayıracağım. Yaparken diğerlerinin kurumaması için birkaç tane tabağıma alıyorum. Üzerine bir tepsi kapatıyorum. Tamamen yağlarımızda donmuş olan içimizi şöyle bir güzelce karıştıralım. Yağları eşit olarak dağılsın. Hamurumuzdan alıp şöyle birkaç sefer elimizde döndürelim ve avucumuzun ortasında yuvarlayalım. Kolay açabilmemiz için baş parmağımızı ve avucumuzun ortasını suyla ıslatalım ve yavaş yavaş döndürerek e, hamurumuzu açıyoruz. Şu altlara doğru inelim. Orası her zaman kalın olur. İlk önce orayı inceltelim ve hamurumuzu bu şekilde yukarıya doğru çekerek açıyoruz. Hamurumuz çok güzel yoğrulduğu için gördüğünüz gibi şöyle hafifçe yukarıya doğru çekerek de açabiliyoruz. İçimizden alıyoruz ve güzelce dolduruyoruz. Yine elimi ıslatıyorum ve bu şekilde kapatıyorum. Hamurlarımızın büzüşmesine izin vermeyelim. Yoksa oralar toparlanır. İçli köftemiz kalın olur. Tam kapattığımız yeri yine parmağımızı ıslatıp orayı şöyle bir düzeltelim. Avucumuzun ortasında birkaç sefer bu şekilde tıpış yapalım. Yağlı kağıt da serebilirsiniz fakat ben örtülerimi her zaman kendim dikip hazırlıyorum. Tepsimin üzerine dizdim. Buzdolabımın buzluk yerine koyup donduracağım. Dondurduğum köfteleri çıkardıktan sonra bir iki dakika duruyorum. Sonra örtümü kaldırarak köftelerimin kalkmasını sağlıyorum. Köftelerimi saklama kabına yerleştiriyorum ve yine buzdolabımın buzluk kısmına yerleştiriyorum. Dondurduğumuz köftelerden çıkarttıktan sonra biraz çözülmesini sağlayalım. Kızartmak için küçük bir tencere tercih edelim. Yoksa fazla yağ kullanmamız gerekebilir. Kızartırken de biraz döndürebilecek kadar pay bırakalım. Yağımızın çok kızgın olması ve harlı bir ateş olması gerekiyor. Bir tanesini şöyle kesip bakalım. Şöyle bol içli incecik bir içli köftemiz oldu. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağlıkla kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.